Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, şu anda Manisa Çatallı Mezarlığı'ndayız. Ee, Manisa'nın çok sevilen belediye başkanı Ferdi Zeyrek Bey'in e, defin töreni siz Şener Bozbey İstanbul e, izleyiciler için baştan sona çektik. Buradan e, Ferdi Bey'e Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Başta e, kıymetli eşleri ve değerli aileleri olmak üzere bütün Manisalılara ve milletimize başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Sevgili arkadaşlar, işte biz de Şener Bozbey İstanbul'un sesi olarak Ferdi Zeyrek Beyefendi'nin defin törenini siz sevenler için baştan sona çektik ve hemen işte şimdi defin töreni görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Boş değil bak, taş var ya. Buradan bana da çeksene, ben bilmiyorum. Tamam.
Ferdi Baba.
Kıymetli Manisalılar, lütfen mezarlık etrafını boşaltalım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La İlahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ferdi Baba. Baba.
Koruma ve basın cenazenin kıble tarafına gelmesin, orayı boşaltıp oraya tabutu koyacağız. Koruma ve basın. Oraya tabutu koyacağız, ayrılalım oradan lütfen. Lütfen.
Evet. Başkanım buradan alalım. Başka tarafa alalım. Buraya, buraya, buraya. Buraya. Böyle kalsın. Sayın Başkanım yapalım. Arkadaşlar hep beraber. Beraber. Şimdi kaldır. Başkanım. Toplayın böyle. Bak omuz. Evet. Tamam, tamam. Bir saniye. O toprağı omuzuna doğru besleyelim arkadaşlar. O dipteki olduğu gibi omuzuna doğru besleyin arkadaşlar. Destekleyin. Ayak ucu tarafınızda var. Arkadaşlar bakar mısınız? Arkadaşlar, arkadaşlar bana bakar mısınız? Arkadaşlar bana bakın. Biraz daha geri çekin, doğrultalım vücudunu. Biraz daha. Daha geri çekelim altına. Hadi çekin geriye. Beraber, beraber, beraber. Tamam, tamam arkadaşlar. Gayet güzel. Bağlı üzerim arkadaşlar. Ayak baş bağlanın. Başkanım evet. Çözüyoruz. Arkadaşımız hasırları, hasırlar hazırlasın.
Evet, mezarın kıble balkonuna boşaltalım lütfen.
برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Çekimdeyiz.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
Başkanım az geri alalım tamam. Altını geri alalım. Altını geri aldık mı? Heh. Geri geri geri. Heh. Orada. Evet.
Tek bir şey yok. Oldu. Oldu.
Tamam, güzel. Tamam. Tamam. Bir saniye. Verin bir saniye.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun arkadaşlar. Elden ele küreklerle görevimiz inşallah. Buyurun. Çay.
Sen olmasaydın ben giderdim abi. Yemin ederim. Sen olmasaydın ben giderdim. Baba Allah'a emanet.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم لا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب.
Sevgili arkadaşlar, cenaze törenleri Mustafa Hüseyin'imize bulunmakta. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bizleri de e, karanlık yaptık görüntüsü.
Partisi adına razıyız. Allah sizden razı olsun. Uzaktan yakından gelenlere, dua edenlere, hastane bahçesinde bekleyenlere, hastanede gecesini gündüzüne katıp bayramını bilmeyip Ferdi Başkan'ı yaşatmak için emek veren sağlık emekçilerine, bugün bütün görevleri yerine getiren din görevlilerimize, Manisa'daki bütün kamu görevlerine Sayın Valimizin şahsında teşekkür ediyoruz. Tüm siyasi partilerin liderleri hem geçmiş olsun diye aradılar hem de taziye için ulaştılar, ulaşmaya çalıştılar. Hepsinden Allah razı olsun. Biz hep Manisa'nın bambaşka bir yer olduğunu, Tarzan'ıyla başka bir yer olduğunu, insanıyla başka bir yer olduğunu, doğa sevgisiyle, insan sevgisiyle, siyaset yapış biçimiyle başka bir yer olduğunu hep söylerdik, hep söyledik. Bunu bütün siyasi partileri içine alarak söylüyorum. Bugün de Ferdi Zeyrek Başkanımın cenazesinde ortaya çıkan tablo hem onun şahsının herkesin gönlüne dokunmuş olması hem de dokunulmuş bu gönüllerin hepsinin buna yine sevgiyle cevap vermiş olması bunun en iyi örneğidir. Herkesten Allah razı olsun. Biz Ferdi Başkan'ı çok erken kaybettik. İnanın ailesi kaybetti, partisi kaybetti ama Manisa kaybetti, Türkiye kaybetti. Allah onun gibi değerleri ailesine, vatanımıza, milletimize hep bahşetsin, hep var etsin. Ruhu şad olsun. Biz hepinizden razıyız. Bir kez daha hepiniz hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ediyorum.
Uzan Ahmet abi oradan uzan. Uzan. Karanfillerden uzan.
Ferdi. Ya Gültenoğlu Ferdi. Ya Gültenoğlu Ferdi. Üzkür mâ kunte aleyhi min şehadeti la ilahe illallah ve en Muhammedur Resulullah hakkun ve ennel cennete hakkun ve enne hakkun ve enne sâkun ve ennallâhe yebentil kubur. Ya Ferdi, kul la ilahe illallah. Ya Ferdi, kul la ilahe illallah. Ya Ferdi, kul la ilahe illallah. Kul yallah İslam ve Nebiyyi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Rabbena tezerhu ferden ve ente hayrul varis. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Yevmiddin ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Allahümme bana âti fid dünya hasen ve fil âkhireti haseneten ve qina azaben nâr. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minîne yekumul hisab bi rahmetike ya Ya Rabbi, münker ve nekir meleklerinin suallerine Rabbim Allah, dinim İslam, kitabı Kur'an, Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermeyi nasip eyle. O niyetine olmuş olan hat şerifleri, sayısız bize ulaşan hatmi şerifleri sana arz ediyoruz ya Rabbi. Ferdi Başkanımızın ruhunu şad eyle. Makamını cennete, kabrini pür nur eyle. Geride bıraktığı eşinin adına annesine, sevenle sabrı cemil ihsan eyle. Amin. Vesileyle Zeyrek ailesinin aba adına akrabayı talibından bir cümle geçmişten de rahmet eyle ya Rabbi. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbi hayırlı fethi, şerrin defi duamızın kabulü, senin rahmetine tevdi ettiğimiz, senin rahmetine, senin mağfiretine emanet ettiğimiz, senin Ferdi başımızın ruhu için. El Fatiha. Allah kabul etsin, tekrar başımız sağ olsun.
Abi masırlar burada bak.
Var orada var bak. Dışarıda var dört beş tane var orada.
Acele etmeyin.
Var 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 orada var.
Arkadaşlar görevlerini yaptığı gibi. Başkanım karıştıralım bunu. Bu şekilde. Heh, tamam. Onu da öyle. Evet, Allah sırayla verin. Görevli arkadaşlar olun. Evet, evet. Az daha tahtayı dikelim başkanım. Tahtayı dik biraz. Bak, vücuduna değil şekilde altına.
Abi nereye geçiyor? Abi yol.
Tamam şöyle dur tamam.
Hasan abi çıkacağım ben. Bunu
Aynı şekilde devam başkanım.
Çok sıcak.
واشف مرضانا وسلم أحيانا في سر سورة. آمين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdini ve ehdina ve vaffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arseltehu rahmeten lil alemin. Ve afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim ve agfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram. İlahi ya Rab, İlahi ya Rab, sayamayacağımız kadar maddi manevi nimetlerinle bizleri şereflendirdin. Bizler de hamdü senalar ediyoruz. İman nimetini bizlere aramadan lütfeyledin. Minare gölgede ezan önünde Müslüman anne babadan dünyaya getirmekle şereflendirdin. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ümmet kılmakla ikram eyledin. Evliya yurdu, şüheda burcu, her bir karışı aziz şehitlerimizin mübarek kanlarıyla yoğrulmuş bu cennet bizleri şahit kıldın, şerefli tarihe varis kıldın. Sonsuz hamdü senalar ediyoruz ya Rab. Ruhlar aleminde bezmi elest Seni tanıyacağımıza, sana kul olacağımıza vermiş olduğumuz iman ve kulluk sözümüzü bir kez daha ölüm gerçeğiyle karşı karşıya kulluğunu, acziyetini, fakrimizi sana sonsuz muhtaç olduğumuzu itiraf ediyoruz. Lütfunla kereme bizleri kuluna dahil eyle ya Rab. Bizleri kendine layık eyle. Habibin Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a samimi ümmet eyle. Bizleri Kur'an'a kadillet eyle. Kur'an'ın bereketi yurdumuza, yuvalarımıza, ailelerimize nasip ikram eyle ya Rab. Bizleri anlık sebebimize, babalarımıza hayırlı evlat eyle ya Rab. Onlara hizmet edip hayır dualarını bilmeyi lütfeyle. Hayatta olan anne babalarımızın ömürlerine bereket, ruhlarına, akıllarına sağlık lütfeyle ya
İndir abi indir.
Bir tane daha böyle katlıyoruz efendim. Böyle. Biraz fazla değil. Burada bu tarafı katlıyoruz. Bir de o tarafı katlıyoruz. Tekrar katlıyoruz. Bir daha katlayalım. Bir daha katlayalım. Bir açalım. Sayın Genel Başkanım, namus ve şeref timsali olan şanlı Türk bayrağımızı Sayın Başkanımızın ailesine teslim etmek üzere size arz ediyorum efendim. Başkanım alıyor muyuz?
Zeyrek başkanımızın, başkandan öte gönüller kazanmış, bu milletin, bu memleketin, Manisa'nın bütün gönüllerini kazanmış, siyaset üstü davranmış kardeşimizi rahmetine emanet ediyoruz. Okunmuş olan hatmi şerifleri ruhuna hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rab. Kardeşimizi bu karanlık kabirde yalnız bırakma ya Rab. Kabir azabından muhafaza eyle ya Rab. Kabrini cennet bahçesi eyle ya Rab. Cennetinle cemalinle ikram eyle ya, ya Rab. Yapmış olduğu hayırlı hizmetleri sadakayı cariyesine dahil eyle ya Rab.
Kıyamet sabahına kadar amel defterlerini kapattırmayacak salih amellerinden eyle ya Rab. Sadakayı cariyelerinden eyle ya Rab. Geride bu millete, Manisa'mıza emanet olarak bıraktığı muhterem eşine, annesi hanımefendiye ve kıymetli ciğerparesi evlatlarımıza ve onu sevenlere sabrı cemil, ecri cezil lütfeyle ya Rab. Sabrı cemil, ecri cezil lütfeyle ya Rab. Burada bulunan kardeşlerimiz başkanın imanına şahit ettiler, güzel ahlakına şahitlik ettiler ve gönül insanı olduğunu şehadetleriyle itiraf ettiler. Sen de kardeşlerimiz şehadetleri dergahını kabul eyle ya Rab. Yanlıklarını kabul eyle ya Rab. Şehadetleri ve helalları hürmet kardeşi cenneti cemali müşerrefe ya Rab. İkram eyle ya Rab. Bizler de aynı halle halimiz zaman hallenmeden önce eşhedü la ilahe illallah ve eşhedü Muhammeden abduhu resulü ikrar şuuruyla yaşayıp sonrasımızı yine aziz millet bu vatanda huzurla tamabilmeyi cümle nasip.